Her öğrenci kaç kalem düşeceğini bilmiyoruz. Öğrencilerden her birine kaç kalem düştüğünü bulmak için ne yapmamız lazım? Yine kuralımız neydi? Geriye doğru ritmik saymalar, yani çıkarma işlemi diyoruz. Hemen birinci adımda ne yapıyoruz? 4 öğrenciye birer tane kalem dağıtırsak ne olur? 4 tane kalem dağıtmış oluruz. Bakın burada da 4 öğrenciye ne yapmış? Birer taneden 4 tane kalem dağıtmış. 16'dan da 4'ü çıkardığımız zaman 12 kalemimiz kalmış. Tüm öğrenciler birer tane kalem aldı. Şimdi tekrar bunlara birer tane daha kalem dağıtıyoruz. İkinci kalemleri de artık kalemleri ikişer tane oldu görüyorsunuz. Ne yaptık? 12 kalemimiz kalmıştı. 4 tane daha dağıttığımız için 8 kalemimiz kaldı. Elimizde hala kalem var mı? Var. 8 tane kalem var. Kuralımız ne? Elimizde 0 tane kalana kadar dağıtmaya devam edeceğiz kalemleri. Tekrardan 4 arkadaşımıza ne yapıyoruz? Birer tane daha kalem dağıtıyoruz. 4'üne 4 kalem dağıttık. Kalemleri 3'er tane oldu. Elimizde en son 8 kalem kalmıştı. 8 kalemden de 4 kalem daha dağıttığım için 8'den de 4'ü çıkarıyoruz. 4 kalemimiz kalıyor. Hala dağıtacak kalemimiz var. Tekrardan ne yapıyoruz? Arkadaşlarımıza birer tane daha kalem dağıtıyoruz. Ve 4'er tane kalemler oluyor. Son 4 kalemimizde dağıttığımız için elimizde 0 kalem kalıyor. Ve her arkadaşımıza da sonuç olarak kaç kalem vermiş oluyor? Sorunun cevabı 4 kalem vermiş oluyor. Soru ne diyordu? 16 kalemimiz var. 4 arkadaşa eşit şekilde dağıtıyoruz. Her öğrenciye kaç kalem düşer? Bunu bizim yöntemimizde de nasıl yaparız? 16'yı aklımızda tutarız. Parmağımızla 4'er 4'er geriye doğru sayarız. 16 aklımızda. 4 çıkardık. 12 dedik. Birinci parmağımızı açtık. 12. 8. ikinci parmağımızı açtık. 4. Üçüncü parmağımızı açtık. Ve 0 dediğimiz zaman dördüncü parmağımız açılmış. Hemen sorunun cevabını veririz. Her öğrenciye 4 kalem düşer diye parmaklarımız bize söyler. Bugünlük dersimiz yeterli. Yapacağınız sayfa 185'te matematik kitabı olanlar 185'ten bura 188 188'e kadar olan kısımları yapalım. Daha sonra yarın devam ederiz.